Merhaba arkadaşlar. Gönül Dağı 187. bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte yeni bölümde neler olacağıyla ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gönül Dağı'nda Selma'nın korktuğu başına gelmeye başladı. Leyla'dan şüpheleniyordu. Leyla önce bir bahane ile geldi ve Taner ile romantik gecelerini böldü. Sonrasında Asuman'ın ısrarı ile Selma ve Asuman Leyla'yı takip ettiler ve Leyla'nın kardeşleriyle konuşmalarına şahit oldular. Aslında bütün planı yapan Leyla'ydı ama Taner'den imzayı alacağı esnada Taner'den hoşlandığı için imza attırmaktan vazgeçti ve suçu abilerinin üzerine attı. Selma olayları Taner'e anlatmasına rağmen Taner Leyla'nın sahte yüzüne inanmaya devam ediyor. Leyla da oyunları ile Taner'in aklını çelmeye devam ediyor. Selma ise evliliğinin zarar görmesinden çok endişeli. Taner'in bir noktadan sonra Leyla'nın gerçek amacını anlayacağını ve Leyla ile arasına gereken mesafeyi koyacağını düşünüyorum. Diğer yandan Cemile'nin rahatsızlığının boyutları ciddi seviyelere ulaşmış. Karaciğer yetmezliğine kadar gidebilecek ciddiyette bir rahatsızlığı olduğu ortaya çıktı. Cemile bu durumu üzülmemesi için Veysel'den saklama yoluna gidiyor. Her şeye rağmen Cemile'nin kısa sürede toparlayacağını düşünüyorum. Kadir ise imkansız aşkı olan Esra için mücadele etmeye devam ediyor. Ama aksilikler de peşini bırakmıyor. Esra diliyle bu iş asla olmaz dese de içten içe Kadir'in ilgisinden de hoşlanıyor. Bu ikili arasında ilişkinin zor aşamalardan geçerek bir noktaya geleceğini düşünüyorum. Hüseyin'in ise cami yaptırma macerası devam ediyor. İstediği camiyi yaptırabilecek mi acaba? Merakla bekliyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Diziyle ilgili görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.